Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yakın zamanda yoğun bakım alınan Hıncal Uluç'tan yeni haberler geldi. Yoğun bakımda yaşam mücadelesi veren 83 yaşındaki Hıncal Uluç'un sağlık durumuyla ilgili tedava gördüğü hastanenin doktorlarından yeni açıklamalar geldi. Sosyal medyada öldüğü yönünü iddiaları ortaya atılan Hıncal Ulucuğ'un tedavisine devam eden doktorlarından ve hastane legekliklerinden bilgi geldi. TV100.com'da Arda Aşkın Aksu'nun haberine göre bir sıradır Florence Hastanesi'nde yoğun bakımda yaşam savaşı veren Hıncal Ulucuğ'un enfeksiyon değerleri düştü. Ulucuğ'un aksiyer solunumun rahatlaması için cihaz bağlandığı ifade edildi doktorlar karnından beslemeye devam edildiği bilgisi verirken Hıncal Ulucuğ'un rahatlaması ve makine olmadan solunumunu gerçekleştirmesi için uğraş verdiklerini açıkladılar. Doktorlar Ulucuğ'un sağlık durumunun şu anda stabil olduğunu karnından beslenmeye devam edildiği ifade edilmiş durumda yapılan açıklamalara göre. Biz de buradan Hıncal Ulucuğ'a tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.